Kadınlarda vajina bölgesi temizliği nedir? Temizlikte dikkat edilmesi gerekenler. Vajina özellik olarak temizlik ve hijyeninin sağlanması bakımından özel bir önem gösterilmesi gereken bölgelerden bir tanesidir. Kadınlarda cinsel organ yani vajinal bölge temizliği denilince ilk akla gelen şeylerden bir tanesi de vajina tüy temizliği, diğer adıyla vajina kıllarının tıraş edilmesi ve alınmasıdır. Özellikle kapalı, nemli ve mikropların üremesi için uygun bir ortama sahip olan vajina, tüylenmenin de etkisiyle mantar ve bakteri enfeksiyonlarının ortaya çıkma riskini bir hayli artırmaktadır. Bu nedenle hanımlara temel tavsiyemiz, vajina ve pubis kasık bölgesindeki tüylenmenin fazla ara verilmeden periyodik bir biçimde temizlenmesi gerekmektedir. Ergenlik dönemiyle birlikte kızlar ve erkeklerde üreme organlarında bazı değişiklikler olmaya başlar. Erkeklerin cinsel organlarında olan değişiklik büyüme ve gelişme tarzında olur. Ayrıca bu dönemde erkek üreme organlarının etrafında kıllanma başlamıştır. Önce kısa ve ince olan tüyler, daha sonra kalınlaşmaya, sertleşmeye ve kıvrılmaya başlar. Erkeklerde cinsel organ etrafında olan kıllanmanın ardından koltuk altlarında, yüzde bıyık ve sakal tarzında kıllanma da başlar. Kızlarda da dış üreme organlarında ve koltuk altlarında kıllanma başlar. Erkeklerdeki gibi önce kısa ve ince olan tüyler, daha sonra kalınlaşmaya, sertleşmeye ve kıvrılmaya başlarlar. Bu dönemden itibaren vücut temizliğinde banyo yapma dışında üreme organ temizliğine özel olarak önem vermek gerekmektedir. Kıllı deride ter bezleri çok daha fazla sayıdadır. Bu nedenle terleme ve terleme sonrasında koku çok daha rahatsız edici olabilir. Bunun yanı sıra terlemeden dolayı kirlenme ve cildimizde mikropların yerleşmesi çok daha kolay olmaktadır. Mikroorganizmaların bu bölgelere yerleşmesi ile kaşıntı, kızarıklık, şişme, ağrı ve o bölgede ısı artışı gibi iltihabın belirtileri görülmeye başlar.